Hasret Kaya, ilk altı aylık enflasyon farkı olarak yüzde on altı virgül altmış yedi oranında emekliler bir zam almışlardı ve en düşük emekli aylığı ki dört milyona yakın emekliyi ilgilendiriyordu bu. on altı bin sekiz yüz seksen bir liradan on dört bin dört yüz altmış dokuz liradan on altı bin sekiz yüz seksen bir liraya çıkmıştı. Cebimizde Temmuz, Ağustos ve Eylül enflasyon oranları var. Şimdiden yedi buçuk puan garanti. Ama Ekim, Kasım, Aralık'ta ne olacak? Mevcuttaki senaryolar bize ne kadarlık miktarları öngörüyor? Hepsini konuşacağız. Yanımda yayın konuğum var. S G K uzmanı Melis Elmen bizler için tahtaya yazdı. Melis Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Bulduk, merhabalar.
Çok teşekkür ediyorum. Melis Hanım, yedi buçuk puan biz garanti dedik şimdilik ama e, orta vadeli programda bir yüzde yirmi sekiz hedefi var. Merkez Bankası'nın üst sınırında bir yüzde yirmi sekiz yirmi dokuz var. E, bu oranlara göre ne kadarlık bir zam olacak?
Evet, e, şu an bildiğiniz üzere son altı aylık oranlara göre biz maaş alırız ve yıllık enflasyon oranına bakılır tabii ki. Emekli aylıkları, memur aylıkları, memur emekli aylıkları bunlara göre belirlenir. E, S G K için, S S K ve Bağkur için geçerli olan şu an yedi, yedi buçuk olarak, yüzde yedi buçuk olarak garantilendi. Yani bizim yıllık enflasyonumuz şu anda yüzde otuz üç yirmi dokuz. Şimdi bizim belli hedeflerimiz var ve belli yapılan anketler var. Bu anketler ve hedefler doğrultusuna bakarsak, e, orta vadeli planımızın hedefi tutarsa istenilen yüzde yirmi sekiz elli civarı olması talep ediliyor. Daha önceden yüzde yirmi dört civarı bir açıklama yapılmıştı ama çapa olarak kullanılmıştı. Gene yüzde yirmi yedi yirmi sekiz arası, e, bakanlarımız açıklama yapmıştı. Şu anki tahminlerde yüzde yirmi sekiz elli civarı. Bu da ne demek oluyor? Bir sonraki ayların Ekim, Kasım ve Aralık daha düşük enflasyon bandında olacağını görüyoruz. Çünkü enflasyonun düşmesi için de, e, aylık enflasyonlarımızın açıklanan verilerimizin daha düşük gelmesi gerekecek. Bu da bize zam oranı olarak da toplamda yüzde on nokta on dört civarı bir zam imkanı sağlayacak. E, çeşitli anketlere de baktığımız zaman yüzde yirmi dokuz nokta seksen altılık bir, e, enflasyon beklentisi oluşuyor. E, özellikle top, e, aktif olarak hayatın içinde olan kişiler üzerinden yapılan ak-, anket olarak konuşursak da zam oranımız da yüzde on bir otuz civarı olarak bekleniyor. Tabii bunun üzerinde bir enflasyon çıkması demek, e, mesela finansal bir Finans Birliği'nin açıkladığı gibi otuz bir doksan dört gibi bir rakamda kalması demek de bizi yüzde on üçlerin üzerine taşıyacaktır gibi görünmekte. Şimdilik yüzde otuzun altı ama sanki biraz daha yoğunlaşmış durum. Evet, hedef enflasyonlarımız genelde yaklaşık olarak artık tutmaya başladı. Son verilere de baktığımız zaman o yüzden yüzde otuzun altında bir rakam beklediğimiz için de maaş zamlarımız yüzde onla on iki arasında, e, maksimum olacakmış gibi görünmekte. Bunu da isterseniz bir örnekle açıklayalım. Mesela hedef enflasyon sistemimize bakalım, bir de anketlerimize bakalım. Ortalama on dokuz lira bir maaş aldığınızı farz edersek yüzde on nokta on dörtlük zam aldığınızda yirmi bin dokuz yüz yirmi yedi T L'ye çıkıyor. Ama mesela yüzde on bir otuzluk zam aldık diyelim. O zaman da yirmi bir nokta yüz kırk yedi T L'ye çıkmış oluyor.
E, orta vadeli programa göre yüzde on virgül on dörtlük bir zam oranı gelirse eğer ortalama on dokuz bin lira alan bir emekli dokuz, yirmi bin dokuz yüz yirmi yedi lira alacak. Bir de en düşük aylık dört milyona yakın emekli var. E, on altı bin sekiz yüz seksen bir lira alan mevcut da şu an. Evet, e, en düşük, zaten en düşük emekli aylığının yükselişini özellikle çok bekleyen dört milyona yakın bireyimiz var. E, eğer orta vadeli planımızın bahsettiği gibi on nokta on dört şeklinde gelirse on sekiz bin beş yüz doksan üç T L'ye çıkacak. O, e, yüzde on bir nokta otuzluk, e, bir zam oranı gelirse de on sekiz bin yedi yüz seksen dokuz T L'ye çıkacak. Böylece en düşük emekli aylıkları da normal aylıklar şeklinde güncellenecek. Ama, e, tabii ki bu normalde kök aylar yapılan bir zam olduğu için enflasyon zamları, eğer herhangi bir güncelleme yapılmazsa gene on altı bin sekiz yüz seksen birde kalır ama genelde bu tip bir, e, durum söz konusu olmuyor ve, e, yükseliş, e, mümkün kılınıyor. Yapılıyor genelde. Memurlara da çok kısa değinelim. Onlarda farklı bir hesaplama yapılıyor. bin lira artı zam olacak. Bir de yüzde beşi geçerse eğer, şu anki geçmiş görünüyor. Memurlarda nasıl bir zam oranı olacak? E, memurlarda da şu anda, e, yüzde on üç civarı bir rakam bekliyoruz. Toplu sözleşme zamlarıyla birlikte tabii ki. Artı olarak enflasyon hedefleri doğrultusunda da değişen rakamlar, e, gündemde. yirmi dokuz civarı bir, e, enflasyonumuz geldiğinde de yüzde on altılık bir, e, memur ve memur emeklisi zammı bekliyoruz. Tabii ki bununla birlikte, e, daha farklı da artışlar mümkün olacaktır. O artışlara da hemen bir değinelim mi? Asgari ücret komisyonu toplanacak. E, bir yandan tabii hem ödediğimiz borçlarımız artacak, bir yandan gelen zamlar var, sizden dinleyelim. Evet, doğrudur. Şimdi asgari ücret, e, komisyonu toplandığı zaman şu anda yüzde yirmiler civarı bir, e, asgari ücrete zam bekliyoruz. Tabii ki bu kararlar, e, masada artık oluşturulacak. Bir de biliyorsunuz bir pazarlık masasıdır bu. E, ister istemez aşağı yukarı rakamlar çıkacaktır. Artı olarak çalışanları çok ilgilendiren kıdem tazminatı tavanı artacak. Yani memur emeklisinin maaşı yüzde on altı arttığını farz edelim. Aynı şekilde çalışan işten ayrılacağı zaman yüzde on altı yıllık olarak daha fazla para almış olacak. Artı altmış beş yaş aylığı, evde bakım parası, engelli ödemesi gibi sosyal yardımların miktarı yükselecek. Ama bunun yanında tabii ki asgari ücretle birlikte S G K'ya ödenen primler, isteğe bağlı primleri, G S S borçları ve doğum, askerlik gibi borçlanmalarında ücreti yukarıya çıkacak. Geldikçe gidecek. <laughs> Doğru, geldikçe gidecek gibi bir durum söz konusu olacak ama rakamlar en azından geçen seneye göre, e, borçlanma için konuşuyorum, daha düşükte kalacak borçlar için. Ama emeklinin de, e, umuyoruz ki bir refah payı alarak bir tık daha maaşları yükseltilir ki rahat edebilsinler. Çok teşekkür ediyorum Melis Hanım. Hemen şöyle bir hızlıca son bir değinelim. E, orta vadeli programa göre eğer yüzde yirmi sekiz oranında yıl sonu enflasyonu olursa yüzde on virgül on dörtlük emeklilere bir zam bekleniyor. O durumda da en düşük emekli aylığı on altı bin sekiz yüz seksen bir liradan on sekiz bin beş yüz doksan üç liraya çıkmış olacak. Anketler yüzde otuzun altında kalacağı yönünde yoğunlaşmış durumda. Eğer öyle olursa, sınırda dahi kalsa bu en düşük emekli aylığının on altı bin sekiz yüz seksen bir liradan on sekiz bin yaklaşık yedi yüz seksen dokuz liraya çıkacağı anlamına geliyor. Ama bizim için önemli olan Ekim, Kasım, Aralık'ta enflasyon ne gelecek ki ikinci altı aylık ortalamaya göre belirlenecek çünkü bu zam oranı ve Aralık'ın enflasyonunun da beş Ocak iki bin yirmi altı tarihinde geleceğini söyleyelim. Yani o tarihte artık senaryolar geçmeyeyim. Memur ve emekli maaş artışında bazı senaryolar konuşuluyor. E, yeni bazı tahminler var. O da çok merak ediliyor. O başlığı da biraz, e, konuşalım. Nedir bu tahminler? Neden, e, yeni bir rakam açıklanmadı? Ne oluyor? Onu soracağım.
Ha, ben zannettim şey bu e, taksitler memur maaşı artıcı.
Parası. Bölüm bölüm yarına bırakıyor. Rica ederim.
Tamam, e, emeklilere gelelim.
Konutu buraya kadar olacak kısmı anlattık. Bu zaten sonra o kural sonrası.
E, şimdi şöyle, emekliler ve memurlar açısından baktığın zaman e, en önemli şey enflasyon.
Hı hı.
E, biz hep bütün hesaplamalarımızı yıl sonu enflasyonuna göre yapıyoruz. Dolayısıyla orada da e, bazı tahminler var. En önemli tahmin e, ilk başta orta vadeli programdan gelmişti, yüzde yirmi sekiz buçuk ama son ben sana e, bir süredir söylüyorum, e, Merkez Bankası'nın enflasyon raporunu bekleyelim diye yılın son enflasyon raporunu açıkladı. Orada da yüzde otuz bir ile otuz üç arasında bir aralık koydu Merkez Bankası. Yani otuz bir de olabilir, otuz üç de olabilir diye. Biz her ikisi için de bir hesaplama yapalım istersen.
Yapalım.
yüzde otuz bir olursa altı aylık enflasyon yüzde on iki nokta yirmi sekiz olacak.
Tamam.
otuz üç olursa altı aylık enflasyon yüzde on üç nokta doksan dokuz olacak. on dört olacak. Yani bu S S K Bağkur emeklisinin artış oranını gösteriyor. on iki yirmi sekiz, on üç doksan dokuz. Memurlar açısından yüzde otuz bir senaryosu tutarsa altı doksan üç puanlık bir e, ilave olacak.
Evet.
otuz üç olursa sekiz elli altılık bir ilave olacak. Yani enflasyon farkı. Dolayısıyla onların da artışı otuz birde yüzde on sekiz nokta yedi, e, otuz üçte yüzde yirmi nokta beş. Taban aylıkları da hızlıca söyleyeceğim. En düşük emekli maaşı yüzde otuz birde on sekiz bin dokuz yüz elli dört lira, yüzde otuz üçte on dokuz bin iki yüz kırk üç lira olacak.
Tamam.
En düşük memur maaşı yüzde otuz birde altmış bin dokuz yüz kırk yedi lira, otuz üçte altmış bir bin sekiz yüz elli altı lira olacak. En düşük memur emekli maaşı otuz birde yirmi yedi bin dokuz yüz, otuz üçte yirmi sekiz bin üç yüz yirmi lira olacak.
Peki. Şimdi bu da önemli bir başlıktı. Geçelim hızlıca bir diğer başlığa.